Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün sizlerle bilmediğimiz, adını bilmediğimiz bir oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar, biz bu tarz oyunların adlarını pek çok bilmiyoruz ama seviyoruz bu oyunları.
Evet ve başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, çok uzatmadan başlıyoruz.
Hı?
Ama sanıyorum bu oyunda da Love Balls gibi.
Evet. Ee, İngilizce bileyim ama yazılışta çok ayağım yoktu yani yazılışlarda.
Her neyse geçelim. Start. Heh, arkadaşlar biz burada kalmışız.
Kaçıncı leveldesin?
Ee, altmış altı yok yok.
Level
Ha, altmış dördüncüdeymişiz.
altmış dört.
Şimdi herhalde bu o top bunu buraya yakınlaştırır.
Çizerek.
Ha, tamam.
Ha, tamam kavuştular.
Ah, şimdi geçelim. Şimdi burada altmış dördüncü leveldeyiz. Şimdi altmış dört, altmış beşe geçtik.
altmış beşe geçtik. Bu biraz zor gibi.
Şey bir dakika.
Yok bak şöyle bir çizgi çizeceksin.
Evet böyle.
Hayır hayır.
Hayır.
Ah.
Hayır.
Yok olmadı ya.
Yeniden, yeniden başlayalım.
Ha bak şöyle yapabilirsin.
Bak bak. Bir dakika.
O böyle olmayacak ki arkadaşlar.
Bu arada bak. Ya top dur ya.
Hayır bu da değil. Arkadaşlar Derya bir bana versin, ben onu göstereceğim nasıl yapacağını. Arkadaşlar Derya bana verdi ve, ve ben onu gösteriyorum.
Nasıl öyle yapacağım ya?
Şöyle bence. Ay.
Oo tamam. Böyle olabilir. Bakın. Bakın oldu.
Eh.
Git.
Heh.
Heh, iyi oldu bakın. Taktiğim iyi. Oo. altmış beş, altmış altı.
Ya şurada kafes olduğunda burayı çizemiyoruz. Ama dışını çizebiliyoruz.
Evet.
Çok zor ya. Üf.
Üf. Ya.
Ya bunu nasıl geçeceğiz?
Ee, herhalde şöyle yapacağız. Arkadaşlar burayı çizemiyoruz ki. Bakın burası kafes. Aha tamam.
Aa, na, aa evet evet.
Heh.
Bak kavuştular oradan.
Gördün mü?
Yaşasın.
Evet.
Akıl var mı sende ha?
Heh, işte akıl. Bu çok kolay.
Of çok kolay bu ya.
Çizgiyi çok yamuk çizdik ya.
Dedik de. Bu ne ya? Derya ne yaptın? Bir bana izin ver yapayım.
Hadi yap hadi.
Şöyle biraz şey çiz. Geniş.
Oh.
Aha.
Havada kavuştular sanki.
altmış yedi.
altmış bakayım.
altmış yedinci leveldeyiz. altmış sekiz, altmış dokuz, seksene geçeceğiz.
seksen. yetmiş olmasın. yedi yedi yetmiş.
Aa, yetmiş, tamam yetmiş.
altı yedi geliyor yetmiş. Ay kafam karıştı ya.
Ay. Bunu nasıl yapacağız ki biz?
Şimdi onu
Bir dakika.
anladım. Anladım.
Kafası çizemiyorsun.
Aa böyle çizemiyoruz. Dur şöyle.
Heh. Yukarıdan çizeceksin.
Ha.
Heh. Hadi hadi.
Hayır.
Yes.
Yes.
Tamam yaptık biz onu.
Level altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş.
Evet. Bu zaten çok kolay.
Ya. Böyle bebek soyulayı neden soyulayı anlamıyorum.
İşte biz yapamayacağımızı sanıyorlar ve yapıyoruz biz.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bizim iki tane tabletimiz var.
Bir tane siyah tablet, bir de beyaz tablet. Bundan YouTube kanalı açtık zaten.
Evet, beyaz tabletler YouTube'a kanalı açtı.
Bu arada biz tek yumurta ikiziz biliyorsunuz.
Evet biliyorsunuz. Ne oldu?
Konuşurken yapamadık ya.
Dikkatini ver öyle. Ha de o oradan nasıl geçsin?
Yok ya. Bu ne?
Ee, ha ha. Tamam bir dakika.
Böyle aa akıllısın bak ya.
Arkadaşlar Deniz'in elinde olduğuna rağmen ben ha, bütün soruları ben yaptım yani.
Evet arkadaşlar benim elimde tablet ama hepsini Derya yaptı.
Burada bizi gösteriyor zaten.
Burada herhalde Zoe olduğu için bizi gösteriyor.
O. O.
Oo. yetmiş birinci leveldeyiz.
Ne zaman yetmiş bire geçtik biz ya? Şimdi
Ee, bir dakika bir dakika. Yok yanlış yaptım bir dakika.
oradan
Bak, ay ya, ya düşme sen de bir.
ha tamam.
Hayır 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 ya. Öf ya.
Ne yapıyorsun?
Ay düştü.
Arkadaşlar Deniz sen bana bir verir misin?
Bir dakika dur. Dur bir dakika bir dakika.
Adam oradan nasıl geçecek? Ha, ha, hadi hadi.
Hayır ya kaybettik onu.
Deniz sen bana ver tableti.
Tamam.
Evet arkadaşlar tableti ben aldım. Ee,
Derya hadi yap bakalım yapabiliyor musun?
ya.
Söylendin o kadar.
Şimdi
Arkaya düşmesin.
hadi gel geç. Öf.
Bak şöyle yapacağım kesin bak. Ver sen bana bir.
Bak. Bak. Dur bir dur.
Yıldızların ikisini de kaybettin, birisini kaybedeceğim de.
Hadi hadi. Hah, hadi hadi geç hadi geç.
Oo yaptın. Çok iyi oğlum.
Oh şükür olsun.
Ama iki yıldız kaybettin.
Bir yıldız aldık ya.
Yani on diye alalım.
Görüyorsunuz bir yıldız ve on diye aldık. on C yani. <laughs>
on C. Yani biraz iyi demek yani.
Hmm, bu çok kolay. Şöyle bir yuvarlak.
Of, bebek işi ya arkadaşlar.
O havada konuştu ben.
Yine o C.
Ne ya?
Ya.
Ee,
Aa. Bir dakika. Bu küçük topu herhalde taşıyabiliriz. Kendimiz kadar top.
hey hey. Yıldızı kaçırmayalım. Çok acayip.
Dur, arkaya giderse ölüyor.
Hadi hadi.
Nedense. Heh.
Hadi hadi geç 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 geç.
Allah Allah Allah. Üç yıldızı da kazandın.
Heh, tamam.
Arkadaşlar bir de size biraz sesimiz değişik gelebilir. Hastayız da.
Evet, hasta olabiliriz ama yeni yeni iyileşiyoruz. Onun için çok da video atamıyorduk arkadaşlar.
Evet, bir iş videosu dün çekmeye çalıştık. Bu arada e, dün değil öbür gün bizim doğum günümüzde kutladık. <laughs>
Evet, bu arada doğum günü hazırlıkları derken hiç video zamanımız olamadı.
Evet, aslında dün bir tane bir iş videosu çekecektik. Bonbon'un doğum günü diye bir video çekecektik ama çektik, sevmedik. Unutmuşuz video çekmeyi.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmeyince biz video çekmeyi unutuyoruz. Ancak Mobize'den çekiyoruz. Yani iyi ki Mobize var.
Mobize iyi ki varsın. <laughs> Ondan video çekiyoruz artık.
Ay bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar bu arada sesimiz erkek sesi gibi gelebiliyor ama biz kızız.
Evet bu arada biraz garip bir çözüm olsa da. Bak oraya çizmeseydim olacaktı.
Evet, bence de oraya çizmeseydin.
Şimdi düz bir çizgi.
Bak ay olmayacak olmayacak. Bak.
Yok olacak.
Aha vallahi da oldu, bir dakika.
Hadi çık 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 çık.
Ay, iki yıldızı kaybettin. Yine C B alacağız.
Yeniden. Şimdi.
Hadi dur şöyle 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 şöyle.
Ha, yuvarlak yapacağım.
Hey yuvarlak yapacağım ya. Heh, bak öyle çizgi çiz. Dümdüz, dümdüz bir çizgi çiz.
Bak.
Heh, öyle çiz.
Heh, şükürler olsun. Hadi hadi git.
Bir yıldız kaybetmeyelim. Hayır kaybetmeyelim.
Hadi. Hadi kaybedeceğiz ya.
Geç sen geç oraya. Geç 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 geç.
Geç hadi geç geç geç. Kalemimi harcamak istemiyorum ya.
Arkadaşlar burada dün değil öbür gün e, ay iki yıldız.
İki yıldız.
İki üç gün önceden önce sonra mı olmuştu ya?
Hah hah tamam oldu.
Oh oldu şükür.
O yetmiş altıncı leveldeyiz galiba. Üf, ya.
Arkadaşlar e, bizim şöyle bir araba videomuz vardı hatırla.
Orada bir çizik olmuştu. Evet.
Onu biz silmedik değil mi? Yok, araba videosu.
Yok.
Arkadaşlar orada bütün kuzenlerimizden bahsettik. Sadece Ayas'tan bahsetmedik.
Evet arkadaşlar, Ayaz kuzenimiz çok üzülmüştük.
Ya arkadaşlar yani e, video çektikten sonra aklıma geldi. Çok üzülmüştük. Ondan da bahsedelim dedik.
Evet.
Onun da YouTube kanalı var.
Hayır.
Adı Ayasayı.
Evet. Arkadaşlar biz yerleri söylememiz çok garip geliyor ya.
Evet. Kuyruklu yılı diyebiliyoruz ama kuyruksuzlu diyemiyoruz.
Bunu nasıl yapacağız ya biz? Bir dakika.
Bir dakika. Şan. Aa, bu top burada.
O top olmasa zaten her şey hallolacak.
Hayır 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 ya hayır. Bak sen bana verme arkadaşlar, yapacağım ben bunu, yapacağım.
İyi ya. Öf. O bize oraya kadar çıkmış.
<laughs> Arkadaşlar ben aldım ve yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bakalım ne yapacak.
Şimdi
Oho, oradan geçse tabii ben de yapayım.
arkadaşlar daha bir yıldızımı bile bak kaybet. Oo, yaptım ben.
Oo.
Hepsi aşağı uçtu.
Hah. Bak.
Dakika. Ha tamam. Bak oradan da şöyle bir yuvarlak çiz.
Çok garip ya.
Evet. Yok olmadı ya.
Bak o yuvarlak küçük çizseydik.
Arkadaşlar biz reklam izleyip geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyleymiş.
Ya hiç aklımız çalışmıyor.
Böyle çizecekmişiz.
Ama ne yapalım, çok zor biz de.
Yani.
Heh.
Evet. İyiymiş bu yöntem.
Ha, tamam.
<laughs> Vallahi da oldu.
İşe yaradı.
Evet.
Of çok.
Oo, kola.
Bir dakika. Aa, buradan bir.
Bak oradan pembele düşecek.
Oradan da.
Sen benim bir işime karışmasana.
Ay ay ay.
Karışma.
Ay bir dakika bir dakika.
Sen benim bir işime karışma.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar tablet benim elimde, kendisi yapıyor.
Her neyse. O nasıl oradan tutacak? Bak.
Hayır düşme kız. <laughs> Ya arkadaşlar.
<laughs>
Bak yapacağım bu sefer.
Ay düşme kız.
<laughs> Ya ne yapayım, düşüp duruyor bu da.
Oradan tutuyor. <laughs> Ne yapalım ya?
Heh. Şükür git ya. Arkadaşlar bu da çok iyi olur.
Sen de normal büyük çiz biraz.
Büyük çizeceğim. Bu sefer büyük çizeceğim olacak. İki yıldızı kaybedeyim yapayım. Büyük çizdim.
Bir yıldızı kaybettik. Heh.
Heh. Bak oldu bu sefer. Yes.
Evet, tamam oldu.
Bir tane daha oynayıp videoyu kapatayız.
Evet arkadaşlar.
Belki iki üç tane oynayıp bilmiyorum.
Bir dakika.
Hmm.
Bu aşırı kolay.
Of çok kolay.
Ay. Bak burada bir böyle bir şey attık mı?
Çizgi çizmek.
Oraya gelin sen yürüme bir kız.
<laughs>
Hadi hadi ya.
Hayır hayır ya. Arkadaşlar tam gelmişti.
Köprüyü düzgün çizecektik. Suç bizde.
Sen çizdin. Sen çizdin köprüyü.
E oluyordu diye bekledim ben.
Ya. Köprüyü düz bir çizgiyle çizmemiz lazım.
Kız sen bekle. Yürü.
Oh, hadi git. Git. Git ya. Hayır. Ay, hayır köprü kıyıldı.
Arkadaşlar.
<laughs> Kaybettik maviliği.
Of. Arkadaşlar bana yüz bin abone olursa yüzümüzü göstereceğiz.
Evet.
Hayır hayır bak. Oraya düşerse kızla birlikte. Yürü. Kız da oraya geleydi.
Bir,
Niye yapmadın?
düş sen düş düş ya arkadaşlar. Şöyle yapacağız.
Denizciğim.
Tamam anladım.
Denizciğim sen bana verirsin şu tableti.
Tamam anladım. Bir dakika bir dakika. Ay yine köprü kıyılacak gibi geliyor ama kı kıyılsın. Sen düş hele şöyle. Ha!
Şu hile olsa. Ha?
Oh! Bu fikrimiz işe yaradı arkadaşlar.
O tam üç yıldızda kazandık ha.
bir, iki, üç. Vay, C'yi aldım. C'yi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz beğen butonuna tıklayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar.
Bye bye.